Abi merhabalar.
Merhabalar efendim.
Balık mı, somon balığını mı çok tüketiyorsunuz, pirzolayı mı?
Ee, pirzolayı daha çok e, tüketiyoruz.
Kilosu ne kadar abi?
E, kilosu valla şu an ne diyeyim yani yani alınmaz şekilde ne balık ne pirzola. Onu, onu bırak artık e, soğan ile patates bula- bulamıyoruz yani.
Abi pirzolanın kilosu gelmeden araştırdık altı yüz T L.
Yani e, buna şaşırdınız mı bir halk olarak? Kesinlikle şaşırmadım. Eğer bugün e, bu İstanbul'da bugün e, bir torba patates, bir torba soğan eğer bir kirayla denkse ben buna şaşırmadım yani niye şaşırayım ki? Şu an geçen röportajda anlattığım gibi Ramazan bayramımıza az kaldı. Dini bayramı olarak ve Müslüman bir ülke olarak e, biz e, beş altı kişi, yedi kişi bir olup bir kurban alırdık. Ve bu kurbanı da kendi aramızda paylaşır. Böyle bir e, dini görevimizi yerine getirirdik. Ama artık bu dini görevi yerine getiremiyoruz. Niye? Çünkü bak şurada ablalar var. E, siz sunucu olarak değil, ben bir halk olarak sorabilirim. Ablacığım sizler şu an neler yapıyorsunuz? Pazara gidiyorsunuz.
Soralım.
E, pazara gidiyorsunuz. üç beş bayan arkadaşınızı, kadın arkadaşınızı bulup bir tane karpuz ortaklaşa alıyorsunuz ve bunu sizler aranızda dilim dilim paylaşıyorsunuz. Yani bir kurban almış gibi seviniyorlar.
Soralım. Kızlar, somon mu çok tüketiyorsunuz, pirzola mı?
Vallahi ben ikisini de tüketebiliyorum. Benim ekonomik durumum da gayet iyi. Bu saatten sonra alamayanlar utansın. Bundan sonra diyeceğim tek bir kelime var. Oh olsun. Her gün farklı bir zam istiyorum sigaraya, alkole.
Ot yesinler, ot Ot yesinler.
Her şeye zam istiyorum. Ben tüketebiliyorum. Bu saatten sonra tüketemeyenler utansın. Bugün dünden daha fakirsen sebebi Erdoğan'dır. Bu kadar teşekkür ederim.
Teyzeciğim, somon mu çok tüketiyorsun yoksa pirzola mı?
Vallahi ne pirzola ne somon, biz sadece ot yiyeceğiz bundan sonra.
Ot mu?
Evet. Otu da bulamıyoruz da ot da yemeyiz. Oy verenler ot yesin aslında. Biz de onların sayesinde biz de ot yiyeceğiz.
Somon?
Somon nerede? Hani somon bulacak?
Pirzola?
Pirzola hani nerede? Buluyor muyuz ki?
altı yüz lira kilosu pahalı mı?
Tabii pahalı. Yok yok, onlara pahalı değil. Artık artık biz artık onlar bizi onlar kendi
Alalım sizi, ne dediniz?
Ben öğretmenim dedim. Ben istediğimi yiyorum ama oy vermeden önce düşüneceklerdi. Kime ne şekilde oy vereyim diye.
Somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
İkisini de tüketiyorum. Benim için hiçbir şey fark etmiyor.
Allah bereket versin.
Amin.
Teşekkür ederim. Allah olmayanları da versin diyeceğim ama bu zihniyet geçilmiyor.
Reisim sağ olsun. Bu saatten sonra bu düşüncedeyim. Reisim sağ olsun. Her gün de başka bir şeye yeni zam gelsin. Bu saatten sonra da asla içim acımıyor.
Türkiye batacak, batacak inşallah. İnşallah.
Batmasın öyle demeyin.
Vallahi batsın. Oh batsın.
Somon tüketmeyelim.
Oh somon tüketiyoruz. Oh somon tüketiyoruz.
Yalvardık.
Abi somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Maalesef, maalesef hiçbir şey tüketemiyoruz zaten.
Gel tavuk eti tüketiyoruz.
İkisi de yok mu?
O da zor.
Evet. Pahalı mı abi?
Pahalı olmaz mı ya?
Nesi pahalı? Somonun kilosu iki yüz lira, pirzolanın kilosu altı yüz lira.
Ya, tavuğun kilosu iki yüz lira olmuş.
E tüketemez misin?
<laughs> Yok başka nerede?
Allah Allah.
Allah işimizi.
Soralım bakalım. Amca sende durum nedir? Somon mu pirzola mı?
Ya arkadaş adlarını yeni duyuyorum ya. Biz üç senedir unutmuşuz.
Somon balığı.
Balık ama bunlar hiç Türkiye'de yiyenleri zaten kafamı çalışmamın tek sebebi balık eti yemediğim için. Pahalı oldular.
Dört tarafı denizler, üç tarafı denizlerle çevrili.
Bir, o olsun, kapitalizm böyle bir şeydir. Kapitalizm üretim tarzı azami kârdır. Vatandaşımın neye ihtiyacı var düşünmezler. Bu seçimde de geniş halk kitlelerini iki cephede milliyetçilik bayrak yarışına girdiler. Kim daha çok Müslüman? Kim şu anda soruyorum, bu seçimde su mu gündemdeydi? Bayrak eğilsin, ezan sussun diyen mi vardı Türkiye'de? Yani bunun mu tartışması yapılıyor yoksa sen, demin senin sorduğun somon eti yediniz mi? E, şey, hangisi pahalıdır, hangisini yersiniz? Bunlar hiç halkımızın yüzde doksan tatmadığı için onlar için önemli değil. Halk ekmeği kuruna girip üç liraya halk ekmeği almak. Şu anda şunu demek istiyorum. Bu geniş halk yığınları yüzde doksanı Allah başımızdan eksik etmesin, Allah zaval vermesin diyor. Yüzde onu da sosyal demokratların tabanı ve solcular, devrimciler. Ancak diyor ki arkadaşlar gelin değiştirelim. Biz onların adına işçi yürüyüşünü biz yapıyoruz. Bir işçi, bak Gezi direnişini yıl dönümü. Saygıyla selamlıyorum burada. Bu caddede biz yaptık Gezi direnişinin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Taksim'de işçiler geldi, selam verip gittiler. Biz orada üç ay direnişi yaptık.
Bugün,
Burada da aynı olayı gerçekleştirdik.
bugün,
O günler yine gelecek. Halk deneylerden geçecek.
İnşallah. Bugün.
Büyük altın sonuçlar olacak ki ancak eyvah hey şimdi bizim toplum
Abi bizim derdimiz bu.
He.
Somon mu pirzola mı?
Yok arkadaş, öyle bir derdimiz yok.
Tamam.
Onu şeye sorsan, burjuvaziye sor, zenginlere sor, soba şey, biz onları hiç yemediğimiz için de adını bile almak istemiyor, unuttuk.
Soralım. Ya bir dakika abi, somon Avrupa'da bir Avrupalı ortalama bir Alman yılda elli kilo balık tüketiyormuş. Sen niye tüketmiyorsun?
İşte bu kapitalizmin bize dayattığı yasakların sonucudur. Yani geçim derdimizden.
Şu dayıya soracağım. O çok gözleri parlıyor. Bence o somon çok tüketiyor. Amca somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Ne somon ne pirzola tüketiyorum.
Neden, emekli değil misin?
Emekliyim.
Emekli de para bol.
Aldığımız yedi buçuk liraya.
Nasıl yetmiyor ya?
Sen şükretmeyi bilirsen her şey yeter abi.
İşte bu kadar.
Ha, şükretmeyi bileceksin.
Şükredince somonla balık tüketilebiliyor mu?
İstediğin kadar balık tüketebilirsin kardeşim.
Şükredince.
Tüketemeyeceğim, tüketemeyeceğim diye bir şey mi var? Alamayan var mı?
Evet.
Birisi çıksın. Balık alamayan diyen birisi çıksın karşıma.
Pirzola alabiliyorlar mı abi?
Pirzolayı da alırlar, balığı da alırlar kardeşim. Alamayan diyen varsa birisi çıksın karşıma ki ben şunu alamıyorum desin. Var mı böyle bir şey?
Yok mu abi?
Yok abi yok.
Yönetim güzel mi?
E daha sen şükretmeyi bilmezsen daha ne istersin Allah'tan?
Şükrettikçe yönetim daha da güzelleşir mi?
Daha da güzelleşir tabii.
Günde üç öğün şükredelim abi, daha da güzel.
Yahu kardeşim ben sana şunu diyeyim. doksanları yaşadınız mı? seksenleri yaşadınız mı?
Yok. O zamankiler şükretmiyor muydu?
Yaşamadın değil mi?
Yaşamadın değil mi? Bir saniye lafımı kesme.
Tabii ki, tabii ki.
Yaşamadın değil mi? O zaman yoktu. Yoktu. Vardı, alamıyordu. Ama şimdi her şey de var. Para da var. Her şey var. İsteyen istediğini de alabiliyor.
Abi biz biraz daha şükredersek mesela bilgisayar, ayakkabı falan da bunlar da ucuzlar alabilir miyiz?
Alabilirsin. Ya kardeşim bir, kardeşim bir bilgisayarın değeri kaç para?
O zaman akşama kadar şükredelim, her şeyi alalım. En az yirmi beş bin lira.
Ne yirmi beş bin lirası be abi, git ya. Ne yirmi beş bin lira? Sen araba mı satıyorsun?
Abi somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Efendim?
Somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Valla ikisine alınmıyor ki. Fazla alınmıyor.
Alınmıyor mu? Neden?
Ee, çok pahalı olduğu için.
Allah Allah. Bir de abiye soralım abi. Somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Türkiye'de mi? Hiçbir de tüketmiyoruz.
Neden abi?
Simit alamıyoruz artık.
Somon?
Ben bugün bir ekmek aldım otuz liraya. Bir ekmek.
Pirzolanın kilosu altı yüz lira abi. Az önce sorduk geldi.
E.
yedi yüz yirmi lira oldu abi, az önce ben sordum. Sen ne?
Tüketemiyor musun sen somon ya da pirzola?
Yok abi biz. Sen ekmek bulabiliyor musun?
Ben sana soruyorum.
Ben bulamıyorum.
Abi biz size soralım.
Sen bulabiliyor musun?
Ya ben niye ben vatandaşa sormak istiyorum.
E, sen de vatandaşsın abi.
Ben buluyorum Allah'a şükür.
Evet, şükür et bulursun.
Ha.
Bulamıyorum abi, sen bana gel.
Somon mu çok tüketiyorsun, pirzola?
Abi ben ikisinin de ne olduğunu bilmiyorum. Hayatımda görmedim.
Somon bir balık.
Tamam, bir görmedim abi.
Tamam değiştirelim. Levrek mi?
Ben sadece şunu söylemek istiyorum abi.
Söyleyeceğim.
Ben soruyu farklı bir şekilde cevaplamak istiyorum.
Tabii ki.
Hani diyorlar ya şükredelim, dış minnaklar falan, ülkenin ekonomisi böyle, ne yapalım, herkes elini taşına kalsın. Tamam abi. Madem ülkede oyunlar oynanıyor, herkes yani ülkede dış güçler oyunlar oynanıyor. Tamam, eyvallah ama madem biz bir taşın altına, elimizin altına katacaksak o zaman hükümet de katsın. Niye sarayda yaşıyor abi? Benim zoruma gidiyor mesela, ben simit alamadığım zaman zoruma gidiyor. Benim zoruma giden, ben alamadığım halde bunların lüks yaşaması. Yani her yerde abi simit alamıyoruz, ne somunu ya Allah için ya.
Somon tüketemiyorsun, pirzola tüketemiyorsun.
<laughs> Bak ayakkabıma bak ya.
Teyzeye soralım.
Kaç gündür ben bu ayakkabıyı giyiyorum ya.
E ben de aç.
Almaya korkuyorum abi. Yani gidip bir sıfır ayakkabı almaya korkuyorum yani.
Anladım. Anladım kardeşim.
Yani demek istediğim o. Madem biz de zor yaşayacaksak, şükredeceksek bu hükümet, bu iktidar, milletvekilleri de bizim gibi yaşasın abi. Ben bunu söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Doğru, doğru, doğru diyor.
Amca merhaba. Somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Hiçbirine.
Ne demek hiçbirini? E, dört tarafı denizlerle çevrili.
Hiçbirine canım. Deniz ama yok.
Hayvancılık bizde çok harika.
İsviç, İsviçre'den gelen şeyi sen som bitirebilir, harcayabilir misin?
Balık da tüketemiyorsun.
Somun, somun nereden geliyor?
Tamam, levrek mi çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Hiçbirine.
Teyzeye soralım. Teyzem nasılsın canım benim?
İyiyim canım, sağ ol. İyiyim Allah'a şükür.
Ben de iyiyim. Teyzem balık mı çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Ne? Vallahi hiçbir de cünde yemiyorum.
Niye ya?
Ay neyle alarak da yiyek oğlum, zam.
E para yok mu? Emeklide para çok.
Yok be, para nerede ya? Zam zam zam, her şeye zam var daha. Milleti acında açlığa mahkum ediyor, daha ne olacak oğlum?
Anladım. Teşekkür ederim.
Öyle. Bu, insan, bu insanlara da öyleler yaranıyor, boş ver.
Teşekkür ederim. Evet.
İsterse de acından.
Bu insanlara öyleleri mi yaranıyor?
Evet, öyleler yaranıyor.
Allah Allah.
Aynen.
Tamam.
Biz dokuk Allah'a şükür.
Abi merhabalar. Somon mu çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Ondan soruyor.
Somon balığı mı çok tüketiyorsun, pirzola mı?
Şimdi şimdi dükkan benim bir yanımda hiç geçmiyor.
Senden et türünden ne geçiyor yanından?
Benim et tek tavuk geçiyor. O da emekliyim. Aldım bir kilo işte tavuğu tarttırıyorum, onu alıyorum. Başka alamıyorum.
Emeklinin durumu iyi değil mi?
Allah Allah, ne zaman iyi olmuş?
yedi bin beş yüz.
Çok mu?
Az mı?
Ne bileyim ha, çoksa gelsin iade edebilirim yani.
Somon tüketemiyor musun abi?
Ben somun ne olduğunu bilmiyorum abi.
Somon balık, istavrit tüketemiyor musun?
Tamam anladım seni diyorum da anladım da onun nasıl olduğunu bilmiyorum ben.
Çupra, levrek.
Ya hayatta balık yemiyorum. Bir tek hamsi tanıyorum. O da
Yılda kaç defa?
ya yılda ya üç sefer ya dört sefer fazla alamıyorum. Şimdi yalan söylemeye gerek yok.
Bir Alman ay, yılda yirmi altı kilo balık tüketiyormuş.
Vallahi helal olsun adamlara. Biz onu kadar tüketemiyoruz. Onu biz yiyemiyoruz. Şimdi yalan söylüyorum.
Kırmızı et.
Kırmızı at da işte şöyle diyeyim. Arada.
Neden durum böyle abi?
Abi ekonomik durum gözüküyor. Şimdi bizimkiler maşallah anlatırken uçuyorlar hepsi ama Merkez Bankası sıfırladığını söylüyor. Kendi ağzıyla söylüyor. Ben başka söylemiyorum. Yani o duruma göre işte piyasaya bak bak. Benim gibi azlar dolaşıyor oralarda. Ha orada oturan ihtiyarlar sor, hepsi doktor. Ama geri geldiğinde ac olduğunu söyler. Böyle bir mikrobundan kaçıyorlar. Ha şu an benim üç tane çocuğum var, yemedim. Fırsat bulsalar yurt dışına kaçacaklar. Üç tane çocuğum bak, üniversite okudular, fırsat bulsunlar kaçacaklar.
Niye abi?
Abi önünü göremiş onun, bir geleceği yok. Kendi branşında üniversite okumuş, iş bulamıyor. Şimdi biz neyi kutladık bu arada biliyor musun? Onu söyleyebilirim yani.
Seçim sonrası.
Evet, seçim sonunda neyi kutladık biliyor musun bizim? Türkiye'de Afganlar kaldı, Suriyeliler kaldı, onlar kalsın alkışladık. Biz A K Parti'nin kazandığını değil. Sadece Suriye Afganlar kaldığını alkışladık. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanı duysun.
Yayınlayalım mı?
Yayında abi korkum yok. Allah'ın verdiği bir can var, Allah alır. Başkası alamaz. Benim herhangi bir korkum yok.
Emekli olarak geçiminiz zor mu abi? Yani kirada mısın?
Abi şöyle söyleyeyim. Ben kirada kendi evim var.
He.
Çünkü ben gideri görüyorum. Bak bugün bana bir su parası gelmiş beş yüz kağıt. Elektrik gelmiş dört yüz küsürat. Ha doğalgazı şimdi bunlar yani göz yumtukta şimdi bu fatura gelecek zaten. Ne kadar geliyor bilemem. E sen şimdi sen de bir buçuk milyarı bu gideri sayıyorsun artık. Yiyeceğin, içeceğin. Bana kalacak bir milyon para da kalırsa. Bugün bir de sen onu bırak. Bugün arkadaşın, eşin, dostun düğünü var, şeyi var, ona gitmek zorundasın. Yol parası var. Bunu hiç hesaplı hiçbir yere gitmeyecek abi. Hiçbir sosyal hakkımız yok mu bizim? Evde oturacağız mı akşama kadar? Öyle bir şey yok.
Yok diyorsun.
Yok abi öyle bir şey. Benim en sevdiğim arkadaşım düğüne ben gidemiyorsam, nişanına gidemiyorsam, bir küçük altın olmuş, şimdi sordum ya, şimdi sordum ha, bizim şurada market şey var. Ondan sonra iki milyar iki yüz yedi yüz küsür para dedi ya, iki buçuk.
Şu hanımefendilere de soralım. Teşekkür ediyoruz. Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasıl?
Somon mu çok tüketiyorsunuz, pirzola mı? Somon mu?
Tabii ki de.
Ayda ne kadar somon tüketiyorsunuz?
İnan ki hamileyim.
Evet.
İnan ki ben bile et yiyemiyorum doğru düzgün.
Somon?
Somon, somon hep yeşil, yediğimiz yeşillik, başka bir şey yok. Yani.
Düşünün yani. Benimle beraber oturuyor ayrıca gelinim.
Evet.
Şu anda sağlıklı bir beslenmesi yok. Maalesef çocuğum yeni işe girdi. Daha önce de sizinle paylaştıydım bu konuyu.
Bir kere yine röportaj yaptık. Evet.
Evet, evet. Ama maalesef şartlar belli. Geçim sıkıntısı büyük. Benimle birlikte oturuyoruz. Kiraya çıkaramıyorum çocuğumu. İstemem yani bir genç insanın benimle birlikte oturmasını istemem.
Evet.
Kendi rahatlığı olduğu sürece maalesef ne balık ne et.
Balık tüketemiyor musunuz? Siz hanımefendi bir, yani hamile bir hanımefendi olarak balık.
Evet. Yiyemiyorum. İnan ki bazen canım o kadar istiyor ama alıp da yiyemiyoruz yani. Yani bizi bu duruma düşürenleri, yani özellikle şu başımıza tekrar o adamı getirmeleri bizi mahvetti. Açıkçası bu yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten bu. Bir şey diyemiyoruz yani. Her şeyimiz belli. Hiçbir şey alamıyoruz.
Hani derler ya sözün bit sözün bittiği yer derler ya, gerçekten sözün bittiği yer. Yani ben bilemiyorum yani kimseye hakkımı ben helal etmiyorum. Bu ana kadar vermedim A K P'ye oyumu. Bilmiyorum, verenlere de hiçbir zaman hakkımı helal etmiyorum. Kesinlikle hakkımı helal etmiyorum. Yani benim üç tane çocuğum var. Çocuğumun hiçbir geleceği yok. Benim şu anda öğrenci oğlum var. Dedim size de o zaman. Öğrencim okuldan aldım. Maddiyattan dolayı aldım. Liseye giden bir öğrencim vardı. O da çocuk kendisini şu anda çalışıyor. Dışarıdan okumak istedi. O, da, o imkanı da bulamadık. Yani insanlar artık, gençlerimiz kendi ayaklarının üstünde duramıyor. Çünkü neden? Afganlısı, Suriyesi, Özbeklisi. E, çevremize baktığımız zaman onların yüzünden gençlerimiz hep işsiz. E, çocuklar, gençlerimiz hep
Afganların yüzüne benim kardeşim bıçaklandı.
Nasıl?
Afganların yüzüne benim kar kız kardeşim, erkek kardeşim Çekmeköy'de oturuyoruz biz. Ailem orada oturuyor. Afgan Suriye yüzüne Afganlara sırf böyle baktığı için kardeşim o akşam kardeşimi bıçakladılar. S- Afganlar ya. S- Onlar yani. Onlar yüzü benim kardeşim bıçak altına yattı yani.
Geçmiş olsun.
Hı.
Teşekkür ederim.
Bir şey